Herkese selam. Burada vermiş olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değil, kişisel görüşlerimdir. Klasik hatırlatmamı yaptıktan sonra isterseniz hemen konuya giriş yapayım. Bugün aslında biraz altın, gümüş, petrol, bitcoin bunları konuşacağım ilk başta. Daha sonra e, videonun yani ikinci kısmında insan psikolojisi ile para arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. O kısım çok önemli. E, çoğunuzun kafasındaki bazı soruların cevabını bulacağını düşünüyorum o kısımda. Şimdi e, neler oldu? Amerikan Merkez Bankası Fed'in açıklamaları piyasa tarafından güvercin bir açıklama olarak algılandı ve faiz indirimi beklentileri satın alındı. Ons altının fiyatı iki bin dört yüz on altı dolara kadar yükseldi. Ben videoyu çektiğim zaman iki bin dört yüz sekiz dolardı. Dolayısıyla iki bin dört yüz doların üzerinde tutunabilirse ben altının ons fiyatının iki bin dört yüz elli dolara kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Ha iki bin dört yüz elli olmaz, iki bin dört yüz kırk olur. Hani burada nokta atışı yapma gibi bir hedefimiz yok. Olabilecek maksimum seviyeyi ben kısa vadede size söylüyorum. Gümüşün ons fiyatı şu anda otuz nokta sekiz dolar civarında seyrediyor. Hem altında hem gümüşte, e, her ikisinde de bana soracak olursanız alım fırsatları hala devam ediyor. Borsa İstanbul on bir bin altmış dört puandan kapamıştı. Yine on bir bin puan üzerinde tutunmaya çalışıyor. on bir bin puan üzerinde tutunursa e, ilk direnç seviyem on bir bin iki yüz puandır. Destek seviyem ise on bin dokuz yüz puandır. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Gram altın fiyatı yine videoyu çektiğimde iki bin beş yüz elli dokuz lira olarak görünüyordu. iki bin beş yüz liranın üstüne çıktık. Hatta bir ara e, iki bin beş yüz yetmiş üç liraya kadar da yükseldi. Bu yükselişin ben Temmuz ayı içerisinde yine bazı düşüşlerle birlikte devam edeceğini düşünüyorum. Petrole gelecek olursak Brent petrol seksen beş dolara geldi. Petrole nasıl yatırım yapabiliriz diye soracak olursanız da bizim eski takipçilerim bilir. A E S petrol fonumuz var değil mi? A E S ve bu petrol fonu son bir ay içerisinde yüzde yedi oranında getiri sağlamış. Özellikle benzin fiyatlarından şikayet eden takipçilerim varsa bu şekilde yatırım yaparak bir dengeleme yapabilirler. Nasıl olur? A E S petrol fonu alırsın. Petrol fiyatı artarsa evet bu benzin fiyatlarına da yansıyacak. Daha fazla benzine para ödeyeceksin ama en azından aldığın petrol fonunun da fiyatı artmış olacak. Bu sefer oradan kar ederek bir şekilde dengeleme yapabilirsiniz. Brent petrolde benim direnç seviyem şu anda seksen yedi dolar.
Gümüşün gram fiyatı otuz iki lira altmış kuruş videoyu çektiğim an itibariyle. Onda da destek seviyem otuz iki lira. otuz iki lira veya otuz iki liralara yakın seviyeler alım için yine fırsat verebilir. Bitcoin sert düştü malumunuz. Bunu zaten söylemiştim. elli beş bin dolara kadar gerileyebilir demiştim. Ee, ve altmış üç bin doların da önemli bir direnç seviyesi olduğunu hatırlatmıştım. O altmış üç bin dolar seviyesinde şu anda yaklaşıyor gibiyiz. Bu seviyenin üzerinde tutunursa daha da yukarılara çıkabilir. Şimdi gel gelelim insan psikolojisi ile para arasındaki ilişkiye. Yatırım yapan ya da yatırım yapacak olan insanda iki tane duygu ağır basar değerli dostlarım. Birisi umut duygusudur. Ümit etme, umma. Piyango bileti alan birisini e, düşünün. E, hangi yalanın arkasına sığınır? Umut dünyası abi, ya çıkarsa. Ya da işte Nasrettin Hoca göle maya çalınca ne diyordu? Ya tutarsa. Yatırım yapan her insanın içinde bir umut vardır. O umutla yatırıma yapışır. Fakat ikinci bir duygu daha var. O duygunun Türkçe'de tam karşılığı yok. Ben buna havf duygusu diyorum. Hani illa Türkçe bir karşılık vereceksek de korku ve endişe arası bir duygu. Yani ne, ne diyebiliriz? Endişeli korku <laughs> öyle diyelim. Yani yatırım yapan da bir umut vardır bir tarafında, öbür tarafında endişeli korku vardır. Zaten işin sırrı da tam olarak burada yatıyor. Hep diyorum ya, eğitimli insanlar ticaretten daha az para kazanır diye. Yani daha azdır böyle, ne bileyim işte doktora yapmış birisinin hiç duymazsınız. Çok nadirdir. Ticarete atılıp büyük paralar kazandığına pek şahit olmamışızdır. Onu kastediyorum. Yoksa tabii ki vardır bunun istisnaları. Dünya genelinde de böyledir. İsim yapmış zengin insanlara baktığınızda işte üniversiteyi terk etmiş veya daha başka işlerle uğraşmış kişiler olduğunu görürsünüz. İşte bu tamamen para ile psikoloji arasındaki ilişkiden kaynaklanıyor. Para psikolojisi diyeyim ben buna. Para psikolojisini iyi yöneten insanlar gerçekten belli bir aşama kaydediyorlar. O e, bahsetmiş olduğum umut ve endişeli korku duygularını çok iyi dengeleyip e, başarıya ulaşıyorlar. Çevrenizdeki varlıklı kişilere baktığınızda bunu daha iyi görürsünüz. Demek ki bizim hayatımızda da bu dengeyi oturtmamız gerekiyor. İşte neden örnek verdim? Şey, piyango bileti, sayısal loto vesaire. Şimdi bunlarda kazanma ihtimali binde bir. Dolayısıyla içimdeki endişeli korku oranının yüzde dokuz yüz doksan dokuz olması gerekirken öyle olmuyor. Yıllar önce e, yabancı bir Fransız kanalıydı ama ben Fransa'da mıydım, Fransız tatil köyünde miydim orasını hatırlamıyorum. Bir belgesel vardı. Orada bu konuyu inceliyorlar. İşte kumar olayında insandaki umut nasıl onu etkiliyor diye. İşte O başlamadan önce çok büyük bir umutla başlıyor. Kaybedince bu sefer öfke ve hayal kırıklığına dönüşüyor. Biz şimdi kendi yatırımlarımıza bakalım ve kendi yatırımlarımızda bu dengeyi nasıl tuttururuz? Ee, bir örneklerle açıklamaya çalışacağım. Atıyorum bir umut ile altın aldın. Ee, ümit ediyorsun ki bu altın artacak. Ama e, ne oldu? Düştü. <laughs> Böylece yani hayal kırıklığı yaşamış oldun. Ama ikisini nasıl dengelerdin? Hani endişeli korku ve umut olayını nasıl dengelerdin? Tabii ki sepet yaparak dengeleyebilirsin. Şimdi ben eski bir bankacıyım. Ee, uzun yıllardır da yatırım yapan birisiyim. Belki on on iki yaşlarından beri e, bir şeyler satarak bir şekilde hani e, para kazanmaya çalışan bir insanım. E, ama bu eksikliğimi ben ne zaman fark ettim? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi o yaşlara geldiğimde e, bir eksiklik olduğunu anladım. O yüzden de yirmi senedir aslında bayağı benim hatta psikolojiyle ilgili videolarım da vardı YouTube kanalımda. Bu insan psikolojisini anlama üzerine çalışmalar yapıyorum. Okumalar yapıyorum, araştırmalar yapıyorum. Değişik bu kişi, bu konuda uzman kişileri izliyorum. Hatta şu şey vardı, kredi kartları bile aslında insana kurulmuş bir psikolojik tuzaktır. İnsanın zaaflarından faydalanmak için üretilmiştir. Bundan dolayı da herkesin yatırım karakteri farklıdır. Tabii ben sadece altına yatırım yapıyorum. Yanlış değil. Ya sen kendini o şekilde güvende hissediyorsan, o şekilde dengede hissediyorsan aynı şekilde devam et. Ne diyorlar? Karnın açken market alışverişine çıkma. Ya bu psikoloji değil mi? Açlık duygusu da bir psikolojidir. Susuzluktan sonra en büyük ikinci e, duygu açlık duygusu. İnsanın en büyük zaaflarından birisi. Hani açken sen sen değilsin, <laughs> öyle bir reklam vardı ya, gerçekten öyle. Ne demiştim? Önceki takipçilerim bilir. Dolunay zamanlarında erkekler daha fazla sinirli oluyor demiştim. Çünkü dolunay nasıl çekim gücüyle suları yukarı kaldırıyor? Erkeklerdeki kan basıncını da yükseltiyor. O yüzden korku filmlerinde adamlar dolunay zamanı kurt adama dönüşüyor. Hani bunlar evet bir yönüyle efsane gibi ama içlerinde gerçeklik payı da var. Yani ruh halimiz çok değişken. Bir günümüz bir günümüzü tutmuyor. O yüzden sistemli yatırım çok önemli. Yani belli bir disiplinle, belli bir sistemle yatırım yaparsanız o gün içerisindeki değişen ruh hallerinden de kurtulmuş olursunuz. Bu yüzden dolayı diyorum dünyadaki e, olaylara çok fazla takılmayın. Ekonomi ile ilgili haberler dışında diğerlerini izlemenize gerek yok. Bunların size bir faydası yok çünkü. Hatta zararı var. Altından örnek vermiştim. Şimdi Bitcoin'den örnek vereyim. Bir umutla Bitcoin aldın. Yükselecek dedin. yüzde on düştü. E ne oldu şimdi?
Hemen umut tarafın hemen endişeli korkuya dönüştü. Yani bu tip olayları yatırımcı olarak çok fazla yaşayacağız, yaşamaya devam edeceğiz. Şu anda ekonomik sıkıntılar içerisinde yaşıyoruz toplum olarak. Bunu hep söylüyorum ama moralinizi bozmayın. Fakat olmayacak hayallere de kapılmayın. Yani bir günde, bir haftada parayı ikiye katlama diye bir olay yok. Mantıklı ve realist olmak gerekiyor. Evet, ortada büyük bir gelir adaletsizliği var ama biz bunu tek başımıza düzeltemeyiz. Hatta grup olsak da düzeltemeyiz. Bunu düzeltemeyiz. Bizim gücümüz yetmez. Bizim amacımız önce kendimizi ekonomik olarak kurtarmak, kendimizi rahatlatmak. Çok tedbirli olmamız gereken bir dünyada yaşıyoruz. Ben çocukken bu kadar masrafımız yoktu. Şimdi dört kişilik bir aileyi düşünün. Herkeste bir cep telefonu olması gerekiyor. E bir telefonda on beş bin lira desen altmış bin lira. Bunların bir de telefon faturaları var. İnternet faturası var vesaire. Yani otuz sene öncesiyle şu zamanı kıyasladığımda masraflarda müthiş bir artış var. Ben yine hatırlıyorum o zamanlarda onlu yaşlarımda emekli olan bir kişi aldığı o emekli tazminatıyla, emekli şeyiyle, ikramiyesiyle bir tane daire alabiliyordu. Şimdi alabiliyor muyuz? Mümkün değil. Demek ki e, hayat gün geçtikçe daha da zor bir hale geliyor. Bunu, tüm bunlara rağmen sizden gelen mesaj ve yorumları okuyorum. E, bayağı yol alan, mesafe kat eden takipçilerim var. Onları buradan tebrik ediyorum. E, tekrardan burada anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi ver, verme amaçlıdır. Onu hatırlatırım. Ve hepinizi en derin, en içten duygularımla kucaklıyorum. Hoşça kalın.